Gel Behzat. Geç otur şöyle. Müfettişin raporu geldi. Kadını ikna etmeye çok uğraştık ama maalesef başarılı olamadık.
Sorun değil.
Meslekten atıldım Behzat. Artık polis değilsin. Şaka yaptım, şaka. Geç otur. Bir şey olduğu yok. Müsteşar kadını görevden aldı. Kurtuluş olayındaki idari soruşturmada istediğimiz gibi şekillenecek. Savcılık soruşturmanın durumuna göre takipsizlik verecek.
Bu soruşturma olumlu da olsa, olumsuz da olsa zaten ben görevi bırakacaktım. Tahsin Müdür'le konuşmuştuk bunu. Abimin yanında güvenlik müdürü olacağım.
Saçmalama Behzat.
Bir saniye, bir saniye. Sen bize lazımsın. İşi hallettik, o kadar koşturduk. Senin gibi cinayetçiler kolay yetişmiyor. Öyle kolay çekip gidemezsin.
Şaka yaptım ya. Şaka. Rahatsız olmayın.
İyi bak teyzeciğim bak. Gördüğün adam bunlardan birileri olabilir.
Onun kapşonu vardı yavrum, bu değil.
Abi ihbar beş dakika sonra yapılmış. Açsana o görüntüleri. Bunları niye izliyoruz biz?
Abi bir saniye ayarlıyorum. Heh, ayarladım. Şükran teyze, bak şimdi şuradaki sensin.
Efendim? Evet. Ha işte bu. Bu kapşonu olan bey.
Emin misin teyzeciğim?
Evet, eminim.
Tamam.
Evet.
O zaman ben şimdi bunun bir çıktısını alıyorum. Tamamdır.
Görüntü biraz kötü ama idare edeceğiz artık. Sen bu kareleri büyüt temizle, tamam mı? Teyzeciğim.
Efendim?
Çok sağ ol.
Rica ederim, rica ederim.
Hayalet nerede?
Selim'le resimleri çıkarıyorlar.
Akbaba geldi mi?
Yok daha gelmedi.
Allah Allah. Nerede ki bu herif? Bana Akbaba'yı bulsana. He.
Amirim konuşabilir miyiz?
Konuşuruz.
Büroda oturmak istemiyorum artık. Biliyorum kadınlar cinayetçi olmaz diye düşündüğünüzü ama ben de polisim, ben de cinayetçiyim.
E ama kızım ben senden çok memnunum. Ha, senin yaptığın işi bizim dingiller yapamaz. Ben hiç yapamam.
Amirim benim yaptığım işi herkes yapar. Artık size kendimi kanıtladığımı düşünüyorum. Bırakın ben de çıkayım sizinle dışarı. Adres büro amiri oldum. Başka yaptığım hiçbir şey yok.
Gel.
Amirim.
Konuşuruz Eda.
Bu kriminalden rapor geldi. Hiçbir şey çıkmamış. Tam sizin söylediğiniz gibi.
Bu da elimizdeki tek kanıt. bir seksen boylarında.
Bu bizim İsmail'in saati değil mi lan?
Hmm, benziyor.
Hayalet. Sen Akbaba'yla git. İsmail'le Funda'yı al getir. Saati de almayı unutma.
Tamam. Biz ne yapacağız?
Biz eskrim salonuna gideceğiz. Eda, bu geçen gün cinayetteki Metin'in sevgilisini tehdit eden kimdi?
Orhan'la Sabri ikisi de.
Ha, Orhan'la Sabri'yle de bir konuşalım da rahat dursunlar.
Tamam.
Seninle de konuşacağız.
Canım.
Sağ ol.
Buyurun. Kayıt için mi geldiniz?
Yok, biz Toygar Yiğit cinayetini araştırıyoruz. Burada eğitmenlik yaptığı doğru mudur?
Doğru. Toygar Bey bizim en iyi eskrim hocamızdı. Ölümüne çok üzüldük.
İyi de kardeşim, operacı adam niye eskrimle uğraşsın ki?
Sahnede nasıl durulması gerektiğini öğretir, konsantrasyonu sağlar.
Toygar'dan ders alanların bir listesini alabilir miyiz sana?
Liste odamda getireyim.
Bak, bak amirim. Sen bir çekil bir. Gel bana gel bana. Gel.
Birader! Kusura bakma birader.
Ben bunu yerim ha. <laughs> Vallahi yerim ben bunu.
Liste burada, buyurun.
Harun, şu Sabri'nin evine gitsen. Özge'yle uğraşmamalarını söyle. Olayı büyütmesinler.
Tamam abi.
Cihangir'de üç tane daire. Altındağ'da bir tane iş yeri. Çeşme'de dört tane yazlık.
Poyraz, oğlum kapıyı aç.
Varlık içinde yokluk çekmişiz abi ya.
Maalesef.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Özge'yi tehdit etmişsiniz. Niye?
Tehdit yok komiserim.
Sizin aranızdaki husumet neydi?
Tehdit etmedik. Sadece babamla evlenmesini istemiyorduk. Sonra ya bütün mesele bu. Bir de babam ölünce öyle kına yakın filan dedi. Sinirlendim ben de.
Baban kaç yaşındaydı?
Yetmiş. Yani otuz yaşında kadınla komiserim. Tövbe tövbe. Zaten evlense sabahına babam kalp krizinden ölürdü.
O kadın da bunu biliyordu biliyor musun komiserim? Onun için kafaladı babamı.
Senin baban zengin miydi?
Evet, zengindi ama işte var yemezdi. Şu yeni Poyraz var ya, bir özel üniversiteye yazdıralım dedik. Onun için gittik konuştuk babamla. Çalışsın, devlet üniversitesini kazansın dedi. Böyle bir adamdı. Yani maddi manevi bizim yanımızda olan biri değildi. Ama babamızdı. Yani yapacak bir şey yok. Yani bir ölünün arkasından da çok fazla konuştuk. Bence kapatalım artık onunla ilgili konuyu.
İyi. Siz bir daha bu kadını rahatsız etmeyin, tamam mı?
Hayır etmeyiz, merak etmeyin. Hadise çıkaracak değiliz.
İyi.
Cinayeti Funda işlemiş. İtiraf etti. Sonra da otelde birlikte şarap içip kutlamışsınız ha?
Yalan söylemeyin. Funda bütün gün benimle beraberdi.
Evde karınla birlikte olduğunu söylemişsin. Niye yalan söyledin o zaman? Ha?
Karımın Funda'yı öğrenmesinden korktum.
Sen ilk önce adamın karısıyla birlikte ol. Sonra plan yapıp adamı öldür. Sonra da ben karımdan korkuyorum de. Yok ya, yemezler.
Ben kimseyi öldürmedim.
Göreceğiz. Saatini kriminale yolladık.
Bak güzelim. İsmail'in Toygar'ı öldürdüğünü tespit ettik. Söyle, bu işi beraber mi yaptınız?
Yalan söylüyorsunuz. İsmail bütün gece benimle beraberdi.
Neden İsmail'a? Çok mu yakışıklı? Sesi mi güzel? Neden?
Bu sizi ilgilendirmez.
Sen Toygar'dan niye boşanacaktın?
Geçinemiyorduk.
Sonra İsmail de karısından mı boşanacaktı?
Karımı seviyorum ben. Boşanmayı hiç düşünmedim.
Ne buldu la sende?
Toygar'la uzun süredir birlikte olmadıklarını biliyorum.
Hı. Funda mı söyledi?
Evet. Toygar bir süredir kadınlara ilgi duymadığını anlatmış Funda'ya.
Nasıldı? Öyle miydi?
Terbiyesizleşmeyin. Toygar eşcinseldi.